İklim değişikliğine yönelik en kötü senaryoya göre küresel ısınmanın artı dört derece olarak gerçekleşmesi durumunda tarım alanlarının yaklaşık yüzde on ila otuz oranında küçülmesi, gayri safi yurt içi hasılanın da yüzde yirmi üç azalması gibi vahim senaryolar öngörülüyor. Bugün tarım ve hayvancılık sektörüne yönelik duyuracağımız eylem planımızın da ihracat ailemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Eylem planındaki on iki ana hedef, TİM Sanayi Sürdürülebilirlik Bilim Kurulu, ihracatta sıfır atık seferberliği, dijital mentörlük ve eğitim programları, kurumsal karbon ayak izi çalışmaları, sanayide döngüsellik ve ileri kazanım, ileri arıtma teknolojileri, sürdürülebilir tedarik zinciri yönetimi, standartizasyon uygulamaları, sertifikasyon uygulamaları, yenilenebilir enerji kaynakları, sürdürülebilir ekonomik büyüme ve istihdam, dijital ürün pasaportu ve izlenebilirliktir. Bu ana hedefler doğrultusunda çalışmamıza başlamış ve bu ana hedefler doğrultusunda on başlıkla tarım ve hayvancılık sektörlerinde sürdürülebilirlik eylem planını ortaya koyduk.
Küresel iklim değişikliğinin içerisinde mutlaka mutlaka iklim değişikliklerinin parametrelerine ayak uyduran tarımsal üretim modellerini ve öncelikle de insan sağlığının ön plana çıktığı üretim modellerini yavaş yavaş hayatımıza sokmak zorundayız.
Organik gübre kanatlı hayvanlardan bir milyon ton üretilebilecek kadar kapasitesi olan bir sektör olduk.
Aslında tarımsal e, üretim e, ülkemizdeki yirmi altı ana sektörün on üç sektörünün ya direkt ya da dolaylı olarak ana girdilerini oluşturuyor.
Allah bize öyle bir toprakta yaşama şansı vermiş ki verimli, verimli, verimli. Bizlere de düşen bu verimi katma değeri yüksek ürünler üreterek bütün dünyada ses getiren bir ülke haline gelebilmek.
Toprakların inorganik yapısının kaybolması, su kıtlığının söz konusu olması, bu çerçevede de üretimin tarım ayağında zorlaşması hepimiz tarafından biliniyor.
Çocuklarımıza balık yedirmek istiyorsak ileride bu denizdeki balansı, ekosistemi korumamız lazım. Burada da su ürünlerinin önemi ortaya çıkıyor. Biz bu konuda çok büyük çalışmalar yapıyoruz.
Yapılması gerekenlerin başında parselleşmenin biraz önüne geçmek, ekim alanlarının birleştirilmesi ve bunlar yapılırken de en başta Hatırlamamız ve desteklememiz gereken çiftçilerimiz.
Tarımın modernizasyonu ile sürdürülebilir verimliliğin artacağı, toplumun beslenme ihtiyacının kolay erişilebilir bir yapıya sahip olması gerekmekte.
Tarım ve hayvancılık sektörü olarak görüyorsunuz. Ancak altında dokuz farklı kırılımı olan fındıktan e, zeytinyağı, e, yaş meyve sebzeden e, baktığınız zaman su ürünlerine kadar çok farklı kırılımlar var. Hepsini bir araya getirerek ortak bir eylem planı yapılması çok da kıymetliydi.
Ve ülkemize ve ülkemizin insanına, gelecek nesillerimize duyduğumuz saygı çerçevesinde hareket ettiğimiz, ürettiğimiz ve bu amaç çerçevesinde ihraç ettiğimiz, ülkemize döviz kazandırıcı faaliyetlerde bulunan bu sektörümüzün bu eylemler çerçevesinde üretimlerini yapacaklarını ve dünyayı tüketmeden dünya için üreteceklerini, ülkemiz için üreteceklerini buradan ifade ediyorum.